Ceviz adam şip şap şap Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Güm, güm. Bize güle ha <laughs> Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop Burnu uzun adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lül lül Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu vu, vu vu Karnı davul güm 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 güm, güm. Bize güler oh, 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 oh. Badem adam gitti vah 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 <laughs> vah <laughs> <laughs> Ceviz adam şip şap şop Burnu upuzun lül Saçları keman gıy, gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm, güm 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 Bize güler ha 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 hayt Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop ho, ho. Burnu upuzun Fıstık adam şip şap şop, oh, oh. burnu uzun lül lü, kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu, vu. karnı dolu güm, güm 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 bize güler. <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti, vah vah vah, badem adam şip şap şop. Oh. Adem adam gitti vah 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 <laughs> Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun Dem adam gitti vah vah. vah vah. Ceviz adam şip şap şap, burnu uzun lü, lü lü kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar bu bu bu, karnı davul güm güm güm, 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 güm. bize güle ha, ha, ha hayt. Ceviz adam gitti vah vah vah, fındık adam şip şap şop ho, ho. burnu uzun lü Adam gitti vah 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 Fıstık adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lülülü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 güm, güm. Bize güler <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lülülü lü, lü. Kaşları keman gıy gıy Adam adam gitti vah vah ah, ah. <laughs> Ceviz adam şıp şap şap Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lülü lülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler oh, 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 oh. Badem adam gitti vah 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 oh, vah oh. <laughs> Ceviz adam şip şap şop Burnu uzun lülü lülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop Ho ho Burnu upuzun Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 hayt adam şıp şap şop oh, oh. Burnu upuzun lü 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 Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu vu, vu, vu Karnı davul güm, güm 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 Bize güler <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop oh, oh. Burnu Badem adam gitti vah vah, vah, vah. Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 güm, güm. Bize güler ha, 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 hayt. Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop ho, ho. Burnu uzun lü lü. Lü, lü, Kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar bu bu karnı dolu gün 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 gün, Bize güler. <gülüyor> <gülüyor> fıstık adam gitti vah vah vah, badem adam şıp şap şop. <laughs> oh, oh. Burnu Hem adam gitti vah vah ah, ah.